Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, geçtiğimiz hafta biraz ara verdik, farkındayım. Evet, böyle yani sonbahar gribi diyelim mi biz bunun adına? Ama biliyorsunuz çok gezdim, Türkiye'yi geziyorum, birçok etkinliklerde konuşmacı olarak derken katıldığım etkinliklerde kaptım, şifayı kaptım. Çok istedim sizlerle hiç ara vermeden devam edelim ama maalesef olmadı. İnşallah bu haftadan sonra yine birlikteyiz. Güzel bir şekilde yorumlarımıza devam edeceğiz. Yılın son ayı, son haftaları, son haftadan bir önce hafta derken geldik, yüzdük yüzdük 2023 senesinin son kuyruğuna geldik. Evet, nasıl bir 2023 senesi geçti? Hadi bakalım duygularımızı bir düşünelim bakalım. Hepimiz hayatımızda olumsuzluklar yaşadık. Birçok sanatçımızı kaybettik. Birçok değerli insanlar bu dünyaya veda ettiler. Her yıl tabii ki birçok değerlerimiz gidiyor. Onun dışında baktığımız zaman dünya büyük bir kaotik dehlizden geçiyor. Çünkü Ukrayna Savaşı bitmiyor, İsrail'in katliamı derken canımız çok yanıyor. Zaten o haber programlarına bakamıyorum artık. Oradaki manzaralar gerçekten içimizi kıyıyor. Dünya nereye koşuyor diye düşünmeye başladım. Evet, dünyanın koştuğu noktalar çok tehlikeli zamanlardan geçiyoruz ama dünya kurulalı beri bu tür olaylar hep toplum katliamlar olmuş. Bizim de nasibimize bu düştü ama biz her zaman böyle yürekten, barıştan yanayız, sevgiden yanayız, insan sevgisinden yanayız, işbirliği ve güzellikten yanayız diyoruz. Peki boğalar bu hafta özellikle yükselen boğalarda nasıl değişimler var? Sevgili boğalar, Venüs'ünüz 7. evinizde, aşk ve sosyal evinizde güzel bir şekilde tutkulu aşklar, tutkulu ilişkiler içindesiniz. Çok da güzel bu ilişkilerin tadını çıkaracaksınız. Yeni ay özellikle ayın 13'ünde Yay burcunda sizin parasal evinizde doğuyor. Mars'la birlikte ve Güneş'le birlikte güçlü bir kaos içinde, büyük bir yelpaze içinde. Orada biraz para ile ilgili sıkıntılarınız, para ile ilgili yeni oluşumlar için çaba sarf etmeniz gerekiyor. Fakat Merkür Retrosu size nedense çok yarayacak. Çünkü toprak enerjisi, stelyum açı, o 9. ev derken uzun süredir yarım kalan işlerinizi tamamlayacaksınız. Merkür biliyorsunuz bizim iletişim gezegenimiz ve 2023 senesinde toprak burçlarında hep retro yaptı. 3 kere yaptı ve bu 3 retroda da topraklar, boğalar, başaklar ve özellikle son retromuzu Oğlak Burcu'nda yapıyor.
Oğlak Burcu Plüton Retrosu'ndan geçtiğimiz aylarda kurtulduğu için Plüton'la birlikte Merkür Retrosu uzun süredir ihmal edilmiş eğitim sistemleriniz, aynı zamanda gayrimenkulle ilgili konular, kanuni işler, hukuksal sorunlarınız, işle ilgili yabancı ülkelerle kurduğunuz diyaloglarda alamadığınız sonuçlar, bütün bunlar sizin gündeminizde olacak sevgili boğalar. Belki de yeni bir iş gündeminin içine geçiş yapacaksınız. Bu gündemde yollar yapacaksınız. Gittiğiniz yerlerde imkansız olan olayları imkanlı haline getirecek güce sahipsiniz. Çok akıllıca davranıyorsunuz. Geçmişten çok büyük dersler aldınız. Bu aldığınız dersler ve hatalar üzerinde doğru bir şekilde ilerliyorsunuz. Enerjinizi doğru ve güzel kullanıyorsunuz. Ama bunun yanı sıra da zaman zaman maddi konularda sıkıştığınız anlar oluyor. Özgürce para harcamak, özgürce karar vermek, özgürlüğünüzü en iyi şekilde maddi konular üzerinde denemek, bunlar sizin özellikle tercih ettiğiniz ve sizi güvende hissettiğiniz alanlar. İşte bu alanlarda zaman zaman yapı savaşlar var. Çünkü karşı tarafla, iş yaptığınız insanlarla bir takım imza gecikmeleri, alışverişler, parayla ilgili konular, karşı tarafın bu konuda size çıkardığı sorunlar, bütün bunlar söz konusu olabilir ama ikili ilişkiler, duygusal ilişkiler ve ortak ilişkilerde yeni alacağınız kararlar çok önemli olacak. Seviliyorsunuz. İnsanlar size gerçekten sevgi ve saygıyla yaklaşıyorlar. İnsanların kalplerine güzel enerjiler bırakıyorsunuz. Ve önce size tepkili olan insanlar daha sonra sizinle daha derin ilişkiler içinde olabiliyorlar. Çevrenizi idare etme konusunda, enerjinizi doğru alanlarda kullanma konusunda bu hafta oldukça başarılısınız. Yeni ayın parasal konularda size mutluluk getireceğini ama iş ilişkilerinizde de yarım kalan işlerinizi de tamamlayıp yeni işe geçerken biraz daha dikkatli olmanız konusunda uyarmak istiyoruz sizi. Evet, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşelim. Mutluluklar sizin olsun.